Sevgililerin sevgilisi, elbette ki o sevgililerin sevgilisidir. Kainatın da tek efendisidir. Peygamberlerin sultanı, nebilerin nebisidir. Zira Hatemül Enbiya'dır, yani peygamberler silsilesinin son halkasıdır. Kainatı yaratan Cenab-ı Hakk'ın yeryüzüne nuruyla, intisabıyla şereflendirmiş olduğu İslam ümmetinin rehber elçisidir o. O Resulullah Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun ümmeti olabilmek, onun şefkat ve merhametine intisap etmemiz elbette ki inananlar olarak bizleri mutlu kılmaktadır. Aynı zamanda ona intisap bir şereftir ve gururdur. Ne mutlu ona ümmet olabilme liyakatine erişenlere. Peygamber Efendimizin sevgisini gerçek manada ruhunda, bedeninde, yaşamında, kültür ve medeniyetinde besleyip yaşatabilene. Aksi durumda ne o kişi mümin olabilir, ne ümmetin bir ferdi olabilir, ne de kainatın efendisi olan Resulullah'ın sevgisine mazhar olabilir. Onun hali durumu kandırmacadan ibaret olur. Kişi özüyle sözü bir olmadığı zaman gaflete düşer. Allah korusun akıbeti meçhule döner. Demem o ki peygamber sevgisinde hiçbir şekilde maddi bir kazanç beklenemez. Beklenen kazanç manevidir. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için şöyle bir hadis mevcuttur. Der ki, levlake levlake lemma galaktül eflake. Hadisin meali şöyle: sen olmasaydın biz kesinlikle dünyayı, yerle göğü yaratmazdık. Senin dünyaya gelişin nedeniyle dünyayı ve insanları yarattık. İşte bu hadisin hikmet-i mucibesi de ancak Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ezelden beri Cenab-ı Allah'ın ruhaniyetlerin yaratılışında başucunda olduğu gerçeğidir. Bu yüce Yaradan'ın bir ifadesidir. Yeryüzüne nazil edilen tüm peygamberlerden üstün tuttuğu gerçeğinin beyanıdır bu ifade. Ne mutlu o insanlara ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme intisap etmişlerdir. Yalnızca intisapla kalmayıp, onun sünnet-i seniyesini kendilerine endeksleyip yaşamlarını adapte etmişlerdir. İslam ümmeti bu şiarla kendini donattığı zaman hem ümmet olabilmişlerdir hem de kainata meydan okuyabilmişlerdir. Bakınız, Üstad Bediüzzaman Hazretleri bu minvalde neler söylüyor. İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve imanı kuvvetine göre hadisatın tazikatından kurtulabilir. Tevekkeltü alallah der, sefine hayatta kemali emniyetle hadisatın dağlarvari dalgaları içinde seyran eder. Bütün ağırlıklarını kader-i mutlakın yedi kudretine emanet eder, rahatla dünyadan geçer, berzahta istirahat eder. Sonra saadet-i ebediye girmek için cennete uçabilir. Yoksa tevekkül etmezse dünyanın ağırlıkları uçmasına değil, belki sefel-i safiline çeker. Demek ki insanoğlu ahsen-i takvimde yaratılış yörüngesinde yürüdüğünde iman noktayı nazarında en yüksek mertebelere tırmanabilir. Hem dünyada hem de ahirette.
Bunun tersi yönde yürürse işte o zaman da esfel-i safiline iner. Kendini cehennemin en derin çukuruna gömer, gider. O kişi ahlaken de insanlıktan sıyrılır. Ya maymunlaşma haletine girer ya da domuzlaşma haletine girer. Onun içindir ki iman insanı insan eder. Belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır. Küfür insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder. Zira Kur'an-ı Kerim'in bildirdiği gibi o kişi iman noktayı nazarında yoksunluk tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Bu itibarla bu imanı elde etmek için Allah demeliyiz. Peygamberimiz Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak kabul etmeliyiz ve onun yolunda yürümeliyiz. 5 vakit namaz, niyaz, oruç, hac, zekat ve kelime-i şehadet. İnsanoğlu bunlarla kendini donatması ve yaşamını biçimlendirmesi gerekir. Aksi takdirde yaşamı süresince boşa kürek çekmiş olur. Zaten herkesin makamı, mevkisi bu dünyada da öbür dünyada da kendi tavır ve hareketleriyle ikmal oluyor. Sohbet başlığımızda belirttiğimiz gibi. Onun yolu insanı cehennem çukuruna değil, sahili selamete götürür ve iman noktayı nazarında en üst mertebeye ulaştırır. Buradan hep haykırıyorum ve haykırmaya da devam edeceğim. Ümmet olabilmemiz için İslam dinine sarılmamız gerekiyor. İslam dininin gerçeklerinin bulunmadığı bir toplum hiçbir zaman iki yakasını bir araya getiremez. İslam'ın yerine rant gelir, zorbalık gelir, faiz gelir, riba gelir, tefecilik gelir, ahlak dışı fuhuşat gelir veyahut uyuşturucu sektörü hakim olur. Ki devlet kurumları da yasaları da olup bitenlerin üstesinden gelemez ki gelemiyor da. O zaman bize en kuvvetli etken yüce İslam dini olduğu gerçeğini bilmemiz gerekiyor. Nitekim Bediüzzaman Hazretleri bunu ifade ediyor. Diyor ki, mariz bir asrın, hasta bir unsurun, alil bir uzvun reçetesi intiba-i Kur'an'dır. Azametli, bahtsız bir kıtanın, şanlı, talihsiz bir devletin, değerli, sahipsiz bir kavmin reçetesi İttihad-ı İslam'dır. Bu her iki vecizeye bugün İslam dünyası muhtaçtır. Özellikle de Türkiye'miz. Ama gel gör ki bu her iki vecizeden ülkemizde İslam dünyası da fersah fersah uzak durmaktadır. Hasılı kelam, mevcut siyaset, particilik, millette patırtıcılıktan başka bir şey vermemektedir. Bakınız önümüzde seçimler var. Herkes elini vicdanına koyarak oy kullanmak zorundadır. Ama sistem aynı sistem. Laiklik, Kemalizm başta geliyor. Anayasanın ilk 4 maddesi zaten her şeyin başını çekiyor. Biz de diyoruz ki madem ki 85 milyonun %99'u Müslümansa, Müslümanlığın gereği neyse memleketi onunla donatmak lazım. Ahali İslam'la yaşatılmalı, İslam'la kalkıp oturmalıdır. Okuldan daha fazlasıyla evdeki anne babanın vermiş olduğu terbiye ve ilimle donatılması gerekiyor. Yoksa toplumun karşısına, ailelerin karşısına her gün bir belalı musibet olarak musallat olur. Ne yazık ki ortaokuldan tutun da üniversitelerin son sınıfına kadar genellikle olmasa bile çoğunlukla kokain kullanıyorlar, hap atıyorlar, içki içiyorlar, fuhuş sektörü zaten büyük rol almaktadır ve büyük çapta para kazanılıyor gençlerden.
Memleketin ahlaken çöküntüye uğramış olması kimin umrundadır? Kim hissediyor ve kim sahip çıkıyor ki? Bu itibarla solun ve küfrün, inançsızlığın, ilhadın, edepsizliğin kol gezdiği bir memlekette artık ne gibi bir hayır beklenebilir ki? Yönetimler ayrı bir vadide yürüyor, iktidarlar başka bir yörüngede yürüyor. Milletse bambaşka yollardadır. Memlekette büyük kargaşa var. Nedeni de açık. Zira devleti temsil eden iktidarlar millette bir türlü anlaşamıyorlar. Bakalım bu işin sonu nereye varacak? 11 gün sonra yapılacak seçimde millet kararını verecektir. İnşallah isabetli bir karar verir. Eğer isabetli bir karar vermezse, yabancı ideolojiyi destekleyenlere verirse kötü olur. Ne kadar şeklen bas bas bağırıp ben öyle değilim dese de yalandır. Tamamıyla İngiliz ve Fransız politikalarına bağlı oldukları kendilerini ele veriyor. Bu itibarla buna mahal vermeden milletçe bu işin üstesinden gelmemiz lazım. En derin saygı ve sevgilerimle.